Arkadaşlar merhaba. Bugün oda vlogu yapacağım videoda. Canlı yayına girebilirim her an. Yani oda değişti, yani çok değişti. O yüzden eski oda değil. Hatırladığınız gibi de öyle işte ya. Öyle. Ve videoyu izleyin. Lütfen. Lütfen izleyin. Ve ben arkadaşlar, beni tanıyorsunuzdur. Bir saniye, size bir şey göstermem lazım. Bir saniye. Bir saniye, Roblox'a bir girmem lazım. Ben Türk'üm arkadaşlar. Beni hatırlayanlar vardır. Hesap Turbo. Benim hesabım kendi hesabım. Bazı benim arkadaşım var. O da YouTuber. Onunla birlikte videolarımız var. Ve dün CS 1.6 videosu çektik. Ve arkadaş YouTube'a atmıştır inşallah. Bakacağım. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum ha. Unutmayın. Bugün CS 1.6 videosu geliyor. Geliyor.